Merhaba, Eda Dedekargınoğlu'yla Kültür Sanat Bülteni'ne hoş geldiniz. Bu hafta birbirinden güzel haberler ve etkinlikler var. Frankfurt Türk Tiyatro Festivali dijital kanallarda yapılacak. Almanya'nın Frankfurt şehrinde on yedi yıl önce kurulan Tiyatro Frankfurt, bu yıl yedincisini düzenlediği tiyatro festivalini pandemi sebebinden dolayı internet üzerinden yayınlayacak. Programda ise bu hafta yirmi sekiz Kasım Cumartesi günü saat on dört on beşte Nazlı Başaran'ın düzenlediği Çocuklar için Yaratıcı Drama Atölyesi var. Saat on beşte çocuk oyunu olan Yedi Kapalı Kent isimli oyun var. on altıda Cüneyt Yalaz ve Cüneyt Uzunlar'ın düzenlediği Kolektif Tiyatro Mümkün Mü isimli seminer var. on yedide Celal Kadri Kınoğlu'nun Bir Oyunu Sahneye Taşıma Macerası adlı seminer var. on dokuzda ise Beyti Engin'in düzenlediği Bir Karakteri Tasarlamak adlı atölye var. yirmi dokuz Kasım'da ise on yedide Giden Tez Geri Dönmez adlı tiyatro oyunu var ve saat yirmi otuzda da Nur Onur ve Kamil Kellecioğlu'nun düzenlediği kapanış programı var. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği otuz sekizinci Uluslararası İzmir Tiyatro Festivali pandemi nedeniyle bu yıl internette yayınlanacak. Tiyatro sizi başka dünyalarla buluşturur sloganıyla yola çıkan tiyatro festivali, otuz ikisi çocuk oyunu olmak üzere toplamda yetmiş altı tane tiyatro oyununu İzmir Tube kanalıyla buluşturacak. Festival bu hafta başlamış olup yirmi iki Aralık iki bin yirmi tarihine kadar devam edecek. yirmi dokuz Kasım Pazar günü Turkcell Platinum sahnesinde Uğur Kanbay'ın yazıp yönettiği ve sergilediği tek kişilik performansıyla pek çok ödüle layık görüldüğü yirmi sekiz yaşındaki trans bir bireyin hayat hikayesini anlattığı Eylül adlı oyunu Zorlu P S M'de çıkmaya hazırlanıyor. Aslında herkesin bildiği ama pek çoğumuzun maalesef görmezden geldiği hikayeyi anlatan Eylül oyununu kaçırmayın. Zorlu P S M, Bilim Virüsü İşbirliği ve Zorlu Holding'in desteğiyle Zorlu Çocuk Tiyatrosu YouTube kanalında her cumartesi günü yepyeni atölyeleri çocuklarla buluşturuyor. Bu hafta ise Ormanda Zumbala adlı atölyede çocuklara zumba yaptırarak hareket yaptırmayı öğretiyor. Etkinlik ücretsizdir.
Belki bir kertenkeleydim. Piç edilmiş bir yağmurun serini. Bir güzelin çirkiniydim, çirkinlerin en güzeli. Yeşil koşsa güneşlerin gölgesi, ben en hızlı yeşiliydim kurbağa yarışlarında annemin. Çatal, matal, kaç çataldım kim bilir. Bin dereden bir kendimi getirdim, haydan gelip huya giden bir huysuz. Hey heyler içinde bir heydim, belkim yedi, belkim sekiz belaydım. Düdük çalar hırsızlanmış polisler, ben korkudan üzerime işerdim. Üç yıldızlı bir albaydı gökyüzü, karşısında önüm açık gezerdim. Ağzı bozuk, meymenetsiz bir ozan, Rus cenginle canozdum bir zaman. İki gözüm iki koltuk eviydi, mavilerin bir miyobun koynunda. Kendi düşen köyler, kentler ağlamaz. Sur dışında ben oturur ağlardım. Ekmek diye bağırışırdı bebeler, elma derler, ben ortaya çıkardım. Ağıtlarla kutlanırdı İsa doğdu gecesi, fil dişinden bir kuleydim, yıktım kendimi. Bilmem hangi Keloğlan'ın fesiydim, bir püskülsüz sümbül teber tohumu, fesleğenler yaprak dökmüş şerrimden, bir naraydım kimse bilmez nereden. Ya yakından ya uçmaktan gelirdim, belkim ince belkim kalın bir sestim. Belkilerin kol gezdiği saatte, belkim, belki bile değildim.
yirmi dokuz Kasım saat on beşte İş Sanat Tiyatrosu'nda Lerzan Pamir'in yönettiği, Aslı Tandoğan, Mert Aydın gibi isimlerin yer aldığı Alaaddin adlı oyun var. Tema Sanat'ın yapımcılığını üstlendiği, Eray Türk'ün yönettiği İçimizdeki Kafes adlı kara komedi dört Aralık Cuma günü Kadıköy Duru Tiyatro'da seyirciyle buluşuyor. Kadıköy Belediyesi Pandemi Orkestrası oluşturuluyor. Kadıköy Belediyesi pandemi sürecinde işsiz kalan klasik müzik sanatçılarını desteklemek amacıyla Pandemi Orkestrası kurmaya karar verdi. İlk konseri Şef Rengin Gökmen'in yönetiminde, duayen piyanist İdil Biret'in solistliğinde yedi Aralık'ta Kadıköy Süreyya Operası'nda verecek ve konserler ayda bir devam edecek. Anadolu Rock'ın efsanevi grubu Moğollar sosyal medya hesapları üzerinden Aralık ayı ortasında yepyeni bir albüm çıkaracaklarını duyurdu ve tadımlık olarak albümlerinden Iplığı D yirmi şarkısından bölüm paylaştı.
Gedik Sanat ve İstanbul Gedik Üniversitesi, kadınların ekonomik ve sosyal alanlarındaki önemini vurguluyor ve kadınların toplumda kendilerini daha iyi ifade edebilmeleri için Kadınların Sözü Var projesini hayata geçirmeye karar verdi. Konser yirmi sekiz Kasım Cuma günü Gedik Sanat'ın sosyal medya hesaplarında saat on iki, on beş ve on sekiz olmak üzere üç farklı seansta yayınlanacak. Uluslararası Klasik Müzik Ödülleri. Bu yıl ilk defa Türkiye'de birden fazla klasik müzik kaydı aday gösterildi. Bu adaylar arasında Gülsün Onay Lila Müzik'ten solo çalgı, Can Çakmur solo çalgı, Emre Yavuz solo çalgı, Bosforos Trio Oda Müziği ve Nihan Devecioğlu programda aday gösterildi. Ve Demet Evgar. Demet Evgar'dan ilk single geliyor. Başarılı oyuncu Demet Evgar'ın ilk single çalışması Nanay, müzikseverlerle buluşmaya hazırlanıyor. Sözü ve müziği Sezen Aksu'ya ait olan Nanay, Aykut Gürel'in yapımcılığında İrem Records etiketiyle çıkıyor. otuz Kasım'da Kadıköy Süreyya Operası'nda kontrabasta Gizem Sözeri, piyanoda Kenan Tatlıcı'nın yer aldığı Doğa Boss adlı konser izleyicilerle buluşacak. Tanju Okan'ın oğlu Tansu Okan, babasının şarkılarının dijital platformlarda yayınlanmamasına yönelik Avrupa Müziğe açtığı davayı kaybetti. Tansu Okan dijital platformlarda yayınlanmaması için cayma hakkını kullanarak Avrupa Müzik ve ona bağlı olarak Odeon Müzik'e dava açtı. Avrupa Müzik ve ona bağlı Odeon Müzik dava üzerine programın tek olduğunu ve her formatta yayınlanabileceğini savunarak mahkemeyle ilgili belgeleri sundu. Mahkeme Tansu Okan'ın cayma davasını reddederek Avrupa Müzik ve Odeon Müziği haklı buldu. Gelelim sinema haberlerine. Amsterdam Uluslararası Belgesel Film Festivali. bin dokuz yüz seksen sekizden bu yana Amsterdam'da düzenlenen dünyanın en büyük belgesel etkinliği Amsterdam Uluslararası Film Festivali'nde üç yüz belgesel film yapımı w w w nokta i d f a nokta n l adresinden otuz bir Aralık tarihine kadar ücretsiz izlenebilecek. İ K S V tarafından düzenlenen İstanbul Film Festivali dijital ortamda yirmi Kasım yirmi dokuz Kasım tarihleri arasında izleyiciyle buluşuyor. Seçki San Sebastian, Venedik, Tallinn Film Festivallerinde dünya prömiyerlerini yapmış on filmi içeriyor. Her gün yirmi birde başlayacak olan filmlerin kapasitesi sınırlı ve kombine film paketi satın alınabilecek. Dünyanın en prestijli popüler sinema sitelerinden IndieWire son on yılın en iyi yüz filmini hazırladı. Hollywood'dan tutun Avrupa'ya, Avrupa'dan İran sinemasına kadar uzanan bu geniş yelpazeli filmlerden The Grand Budapest Hotel, Dogtooth, A Separation gibi filmler sadece birkaçı. Filmleri IndieWire sitesinden ücretsiz olarak izleyebilirsiniz. Ve Türk filmleri. Türk filmleri on dokuzuncu Boston Türk Filmleri serisinde. yirmi iki Kasım on dokuz Aralık tarihleri arasında gerçekleşecek olan festivalde çağdaş Türk sinemasının seçkin örnekleri Amerikalı izleyicilerle buluşacak. Festival programında Emin Alper'in Kız Kardeşler adlı filmi, Nihat Durak'ın Kapı adlı filmi, Bahadır Er'in Ömer ve Biz adlı filmi sadece birkaçı. Ayrıntılı bilgileri w w w nokta boston turkish film festival nokta org adresinden ulaşabilirsiniz. Gelelim edebiyat haberlerine. Vakıfbank Kültür Yayınları, Rus yazar Vladimir Korolenko'nun ünlü eseri Kör Müzisyen'i Türkçe'de ilk kez okurla buluşturuyor. Eserin konusuysa kör bir çocuğun müzikle tanışması sonucu değişen hayatı. Ayrıca Rusya'nın kırsal kesimi hakkında da ayrıntılı bilgi veriyor. Ve Aybike Ertürk. Aybike Ertürk'ün üçüncü romanı Kibirli Palmiye, Palmiye Destek Yayınları etiketiyle okuyucuyla buluşuyor. Kitabın konusuysa hayatımızı sinsice zehirleyen aile ilişkilerine dokunurken okurlarına kaybedenlerin, kaybettikçe zalimleşenlerin, zalimleştikçe kötü yola düşenlerin, kaçanların, en çok da kendinden kaçanların hayat hikayelerini konu alıyor. Dinlebi ücretsiz sesli kitap dönemini başlattı. Türkiye'nin ilk yerli sesli kitap platformu Dinlebi, abonelik başlatan kullanıcılarına ilk on dört gün ücretsiz faydasının yanına yepyeni bir fayda daha ekledi. Yapılan yeni geliştirmeyle abonelik başlatmayan kullanıcılar da bundan sonra çok sayıda kitabı ücretsiz dinleyebilecek, kitapları sosyal medya hesaplarından yayınlayabilecek veya arkadaşlarına hediye edebilecek. Fakir Baykurt Öykü Yarışması başlıyor. Herkesin bir öyküsü vardır sloganıyla başlayan öykü yarışmasının amacı Sarıyer Edebiyat Günleri kapsamında ilçe halkının okuma yazmaya olan merakını arttırmak, öğrenci, öğretmen ve edebiyat severleri edebiyat dünyasının önde gelen isimleriyle bir araya getirmek. Son başvuru tarihi ise on beş Şubat. Gelelim resim sergi haberlerine. Beyoğlu Arter Müzesi'nde devam eden Alman sanatçı K P Brehmer'in otuz yılı aşkın üretiminden geniş bir seçkiyi bir araya getiren K P Brehmer'in büyük resim sergisi bağlamında aynı başlıkla düzenlenen uluslararası çevrim içi panel üç Aralık iki bin yirmi Perşembe günü saat yedide gerçekleşecek. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün hikayesi. İlk olarak on Kasım'da gerçekleşen sergi Atatürk'ün fotoğraflarının hikayesini anlatıyor. Fotoğraflarının hikayesini öğrenmek istiyorsanız Taksim Cumhuriyet Sanat Galerisi'nde otuz bir Mayıs'a kadar sürecek olan sergiyi kaçırmayın.
Fotoğraf sanatçısı, akademisyen ve eleştirmen Lale Per Aytek, Enka Sanat'ta Hayat Başka Yerde adlı sergisini sunuyor. Sergi sanatçının Türkiye, Yunanistan ve Fransa'da farklı şehirlerde, farklı kıyılardan çektiği siyah beyaz fotoğraflardan oluşuyor. Hayat nerede? Hayat ne zaman? Hayat ne kadar sorularına yanıt arıyor. Sergilenen eserler herhangi bir zamana, mekana veya coğrafyaya bağlı kalmadan sanatçının kendi bakış açısını yansıtıyor. Sergi otuz bir Aralık iki bin yirmiye kadar devam edecek. Evet, bu haftaki kültür sanat haberlerimiz bu kadar. Kültür sanat haberlerimizden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ekranlarınız aydınlık olsun. Sanatla kalın.